Arkadaşlar yani şu an karakter ekranda yok. <laughs> Hala düşüyor. <laughs> Ne oluyor ya? Yani bunun gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bak bir yatakta gittik. Tamam mı şu hızda? Sonra uçtuk. Yani bu böyle bir uçma taktiğimiz var. Yani çok az atsanız bile yani uçuyorsunuz. Bak oha! Oğlum oraya duvar koymuşlar. Oğlum adam duvar koydu. Duvarın koymasını bile yetmedi yani. Biz şöyle bak şöyle geldi uçtuk abi buradan. Yani yok artık. Şu hızla gidiyorum yani bak. Minicik hızla gidiyorum. Şuna bak abi. Minicik hızla gidiyorum. Uçuyorum lan. Yani adam haklı gerçekten. Speed 999 adam çok haklı. Yani adam haklı. Gerçekten de hızımız 900.900 yani sonsuz oluyor diyelim. Ama bu kadar mı tabi? De çok kara deneyelim. Şöyle bir özellikle. Aa! Olmadı. Şöyle bir o kabura falan kırıldı diye tahmin ediyorum. Aa. Oğlum gırgıvan niye çıktı? Lan hayır ha! What the? Red Dance The Vita Pasta Bem Slota Ice Cream Tung Sahur. Hmm. Hayır. Bak buradan kesinlikle öleceğiz lan. İyi değildi oğlum bu ya. Oğlum başka vece deneyeceğiz. Şehirde deneyeceğiz. Ecek. Oğlum bundan iyi diş almadı ya. 30 bin ya yok. 3000 pardon. Oğlum bu gerçekten bir ölüm pozu bu arada. Bak burada mesela 1819 hadi lan hadi. Oğlum daha düşük geldi daha. O zaman bu ölüm. Buradan gerçekten ölecek. Yok ölmeyeceğiz abi. Ya burada ölmeyecek abi yani. <laughs> Evet adamın süremediği scooter'dayız. Oğlum aslında scooter değil ha.
Yok abi. Evet. Sağ hiçbir şey yapmayacağım. Kendisi kalsın böyle. Oğlum hiçbir şey olmuyor lan. Hayda bed. Oğlum buradan nasıl yapacağım lan? Oğlum üstüme gelsin be ya. Ulan nasıl üstüme gelmiyor? <laughs> Oğlum bu da olmadı lan. Agay pardon. Aa, böyle şeyler yapmayın yani. Böyle şeyler izlemeyin abi. Bu çok kötü abi. Yani bunlar ne değişecek ki oğlum ya? Oğlum kendi kendimize koptuk zaten. O zaman oğlum bu polo mu vardı? Tamam böyle hiçbir şey yapmadan kalalım. Evet hastayız. Donuk. <laughs> Zık diye girdi abi. <laughs> Evet bununla bir ejekleme yapalım. Lan. Oh. Oğlum hadi. <laughs> Yok olmadı. Bir de hiçbir şey yapmadım. Direkt ejeklersem. Oğlum önüme düşmedi lan. Önüme düştü. Önüme düştü ya. Hiçbir şey yapmazsam kalıyor burada yani. <laughs> Ejeklememiz gerekiyor yani. Zıplamamız gerekiyor. Oğlum şanssızlığıma bak ya. O zaman bu pozisyonda hiç direkt ejekliyorum. Allah, bu çok kötü alacak. Vallahi burada kırıldı. Uy. 4023. İyi hadi ya. Hiçbir şey yapmayacağım bu sefer. Oğlum bu iyi değildi ya. Bakın şimdi.
Kızım sen strateji diye bir şey biliyor musun? Boş baktığına göre tamam.
Oh no. Not like this.
Tekkeyi bekle, çorbayı
No. No! No!
Sana kelebek denen varakya yaklaş.
Oha!
Senin Cenk'e kavuşmak, su
<laughs> Adamın L'deki level'daki L düştü la.
La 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 la. Aa. Olmadı da. Şuradan kaburgayı kırdık abi. Aa 5000 en iyisi bence bu abi. Buradan alalım. Uy. <laughs>
Niye yapmıyor ki? Hepsi aldım.
Allah diye girdi bu arada. <laughs> Öyle bir girdi ki. Donk. Jort diye girdi abi. Ay, çok hastayım. <laughs> Evet.
Ruhunu
Evet. Bu atlıyoruz abi. Lan. Allah kırıldı. Oğlum hadi kay kay bir düş lan. Kaykay ya. Kaykay'ın bir sıkıntısı var abi. Bu iyi değildi.
Bu arabadan
Evet Kaykay'dan böyle lan yanlış yaptım. Dur. Diğer poza geç. Hiçbir şey yapmayacağım bu sefer.
peşlerinden gidelim.
Lan direkt düştükten bileyim.
Hepimizi delirdiler.
Hadi sen de yüzüme düş. Oy. <laughs> Kafaya geldi.
Benim yani.
Ben böyle direkt zıplıyorum abi. Bir de üstüme gelse sevinirim. Yok abi. Ve bunda hiçbir şey yapmayalım abi.
Burası Haydar amcan olsa
Oha. Lan oha.
saçmalama.
Oğlum sonunda 2026 çıktı lan.
Geldik mi o zaman burası?
Tamam burada bir önce zıplayalım. Allah dedik.
Burayla.
Geldik böyle. Uf.
Bilmem artık.
Hoppa.
İnsanların böyle evleri var abi. Bak halkın gözü ateş. Tamam da kardeşim biz nereye geldik böyle?
Oğlum vuramadı lan.
Ya tamam güzel.
Sen adam vurdu ya.
Of bir şey diyeceğim ya mükemmel oğlum ya.
Bak yanlış yaptı şimdi ya. Oha! Uçurdu.
İş yapmayı. Sosyetede seveceği gelirse millet
Alamadı bak.
Evin sahibi ateş etti sana ya. Nasıl olacak?
Oğlum az atıyorsun.
Beni hiç karıştırmayın. Haydar abi yaşlı başlı adam ya. Küstüremem kendimi. Aslı bak yaparsan hepimiz kurtuluruz.
Oğlum ben kızı vuracaktım. Kızı vuracaktım. Adamı vurdum yalnız. Lan!
Yapacağım.
Evliyim o zaman da.
Biz kaçırdım bu arada. Uf, headshot.
Halledecek o, merak etme. Haydar amca damadını kıramaz.
Oğlum.
Sen karışma. Orada adam
Oğlum lan.
Onları geçeceksin. İyi tamam sen bilirsin. O zaman gelir burada mangal yerler.
Bye bye.
Hadi bak inatın sırası değil.
Gelir misiniz siz abi abi?
Uuu.
Bütün ya birini böyle oynamam.
Evlendirme programının öncesinde
Yani şimdi hiç hareket etmiyorum abi.
Benim işin içinde olduğunu Yok abi canım, saçmalama ya. Seviyor demeyecek kadar
Evet, ayrıldık. Donk.
Nerede?
Zatlar zutlar kadandar dandar.
Üzerinden çıkardınız mı yani?
Datlar zutlar dadanda dandar.
Yok yani.
Oha! Ba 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 ba.
Dağda Oğlum yapma.
Slide down. Allah.
Bu da onun geri dönmesi işte. Kabul et. Eyvallah. Eyvallah kabul et. Buranın şimdi mutfağı var. Boyası var, taşı var, toprağı var, şezlongu var.
Done.
Oğlum bunların hepsi para lan.
Evet, shop karla gidiyoruz. Allah dedim.
Ben de emanet bir para var.
Geldik abi. Ulan!
Yusuf abinin
Oğlum çok kötü gittik daha.
Ha, 3 gün içinde geri koymam lazım.
Yani güzel gidemedik. Son iki pozu yapalım. Hiçbir şey değişmeyecek büyük ihtimalle. Oğlum daha kötü gittik lan bu sefer.
Hey everyone, I just had to share my latest obsession, Brainrot Ragdoll Fall. This game is an exhilarating sandbox experience packed with realistic ragdoll physics that lets you unleash your creativity like never before. With an awesome lineup of characters to choose from, you can truly dive into the chaos. Take control of your character, make jaw-dropping falls from incredible heights, smash into obstacles, and push others around.
Yani bunu göstermek için açmışlar.